Ile komisyonumuza havale edilen işbirliği protokolü ile ilgili komisyonumuzca yapılan incelemeler ve değerlendirmeler neticesinde komisyonumuz tarafından barınma, yetim, dul, mülteci destekleme faaliyetlerinin yanı sıra sosyal aktiviteler ile uygun görülmüştür. Komisyon Başkanı Tayyar Yetim, üyeler Celal Akın, Kadir Karadağ, Übeyit Kurt, Vedat Karaoğlu.
Evet, söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Buyurun. Başka söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, çekimserler, kabul etmeyenler. Tabii Büyükşehir Belediye Meclisimizin bugün 2021 yılı için son oturumunu gerçekleştirmiş olduk. Tüm bu sıkıntıların hemşehrilerimize daha iyi hizmet üretme, onların sıkıntılarını bertaraf etme, aza indirme noktasında çok ciddi çalışmalara imza atıldı, yetkiler verildi. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül, Genel Sekreterlik, Genel Sekreter Yardımcıları, Daire Başkanı, Şube Müdürü, çalışan arkadaşlarımızın her biri bu noktada meclisin kendilerine vermiş olduğu yetkiyi en iyi şekilde kullandılar. Şehri daha yaşanabilir kılmak için son derece gayretli bir çalışmalara imza attılar. Ben Büyükşehir Meclisi adına Büyükşehir Belediye Başkanımız ve bütün çalışan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Tabii meclis çalışmalarını halka ulaştırma noktasında bizim meclisimizi takip eden çok değerli yerel basın mensubu arkadaşlarımız var. Onlar da bizim de gözümüz kulağımız oldular. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Tüm sıkıntılara rağmen 2021 yılında meclis çalışmalarına katılım ve katkı sunan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. 2022 yılının sıkıntıların atlatıldığı, huzur ve refahın hakim olduğu, krizlerin atlatıldığı, muhabbet ortamının oluştuğu bir şehir ve bir ülke ve insanlık temennisinde bulunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.